Başkana iletin de başkan bu kızları belediyenin sosyal tesislerine değerlendirsinler.
Tamam. Ben burada
Ben hastadan
Musa, senlik bittiyse şey yapabilirsin. Senlik bittiyse.
O güzel bak. Başka hiçbir şey anlamadım. Kolay gelsin, çekim yapıyor, şey bozma Ramazan Bey.
Şimdi orada bir selam da bize söyleseydin gibi.
Kaptan Amerika süper kahraman.
Hadi yemek vakti.
Hadi. Bundan sonra nasıl davranacak biliyor musun? Hepsine böyle tokat.
O da şey mi? Gastronom mezunu? Oo.
Çok güzel yemek yapar o.
Bahçe.
Ya şimdi babam birini arasa ben belediyede olsam hadi yallah. Yani gerisi anlatmazsın ya. Yani.
Yes mi?
Dokunuyormuş. Aman gelin. Hadi gel.
Ağır bir şartlar.
Ekibi bir çeksem ya.
Gel.
Ekibi bir çeksem.
O ekip çok. Doğru.
Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Çok ararlar.
Gel,
Aynen.
Ben kayıttayım. Böyle başı hiç kimse başı.
Buraya haftada bir gün geliyoruz. Gerek mutfakta, yiyecek üretiminde, gerek serviste her türlü işte bulunuyoruz. Ustalarımıza yardımcı oluyoruz. Burada günümüz o şekilde geçiyor. Okulda da bunun uygulamalı dersini alıyoruz. Evet, ustalarımızla birlikte burada yiyecek üretimine devam edip daha sonra servisinde yardımcı oluyoruz. Yani gerçekten mesleğinizi severek yaparsanız çok da zor değil açıkçası. Biz bu bölümü gerçekten severek okuyoruz ve o yüzden bizim için zor da değil açıkçası. Bazen yorgunluklarımız oluyor ama tabii ki de alışıyorsunuz bir zaman sonra ve artık sıkıntı çıkmıyor. Ustalarımla aram gayet iyi. Hepsi gayet iyi davranıyorlar bize. Anlaşabiliyoruz. Öyle katı bir ustalar da değil yani. Evet, ileride bu bölümden devam edip gıda mühendisliğinden daha ilerlemek istiyorum.
Benim ismim Nisan Tuncel. Alaattin Nilüfer'den geliyoruz biz. Haftada pazartesi günleri buraya ustalarımızla birlikte bir şeyler öğreniyoruz, yemekler yapıyoruz. Evet, isteyerek seçtim bu bölüm. Ben zaten bu bölümü küçüklükten beri istiyordum ve oldu. Şu an bu bölümden devam ediyorum. Yani şu an orta seviyedeyim. İnşallah ilerledikçe çıkarım diye düşünüyorum. Sabah geliyoruz, ustalarımızla birlikte bir şeyler doğruyoruz. Onlara yardımcı oluyoruz. Yapılacak bir şey varsa onlarla birlikte yapıyoruz. Sonra buraya gelip servislerimizi açıyoruz. Onları topluyoruz, bulaşıkhaneye götürüyoruz. Böyle geçiyor günlerimiz. Evet, beğeniyorlar, teşekkür ediyorlar. Biz de onlardan memnun kalıyoruz, seviniyoruz. Bu bölüme meraklı olanların buraya gelmesini tercih ederim. Çünkü bu bölüm gerçekten zevkli bir bölüm. Çünkü yemeklerle bir şeyler yapıyorsun, doğruyorsun, renk renk şeyler var. Yani isteyenler, sevenler gelebilir bu bölüme. Evet, güzel yemekler çıkıyor burada. Ve beğeniliyor da.
Bulaşık yıkıyorum, ekmek kesiyorum. Yemek karıştırıyoruz, yapıyoruz, öğreniyoruz burada. Bunun gibi şeyler. Yok, değişiyor sürekli. Yani her alanda çalışıyoruz hepimiz. Aynen. Bunun temizliği de var, çok önemli bir iş. Hepimiz yapıyoruz burada. Ben de yapıyorum. Bulaşığı, süpürmesi falan. Bu kadar. Yani evet var mesela, iyi anlaşıyoruz arkadaşlarımızla, ustalarımızla. Ustalarımız çok cana yakın, seviyoruz onları. Bazen olabiliyor ama anlaşıyoruz. Burası benim ailem gibi. Burayı çok seviyorum.
Burada ustalarımızla birlikte hem bulaşıkhanede hem yemek bölümünde her şeyi öğreniyoruz. Yemek yapmayı veya servis yapmayı. En zor olan kısmı galiba fazla sıcak olması. Yok, gayet eğlenceli. İleride kendime bir pastane açmayı düşünüyorum.
Öyle devam etmek istiyorum. Burada mesela yemek yapacağımız zaman yemeklerin malzemelerini doğruyoruz. Mutfak bölümünde yıkıyoruz kullandığımız malzemeleri. Öyle. Bu her hafta farklı kişi tekrar döngü olarak devam ediyoruz. Her hafta farklı kişiler yapıyor. Evde orada yapıyorsun, burada da yapsana gibi sohbetler geçiyor tabii ki de. Evde de yapmaya çalışıyorum. Yani güzel buluyorlar veya bazen kötü yaptığım da oluyor. Hayır, annemden güzel yapamam. Annemden daha güzel yemekler yapacağım ve annemi geçeceğim.
İsmim Saime Yılmaz Kaya. Alaattin Nilüfer Kadayıfçıoğlu Kız Meslek'te Yiyecek İçecek Hizmetleri öğretmeniyim. Burası Kaymakamlığın yemekhanesi. Kaymakam Bey burayı atölye olarak bize tahsis etti. Geçen yıldan itibaren biz burada döner sermaye işletmesi olarak üretim yapıyoruz. Kaymakamlık personeline öğlen saatinde yemek çıkarıyoruz öğrencilerimiz ve usta öğreticilerimizle birlikte. Günlük kapasitemiz 600 kişi. An itibariyle fiili servis ettiğimiz yemek sayısı da 120-130 civarında. Öğrencilerimiz pişiriyor ustalarımızla birlikte. Şöyle, sektördeki herhangi bir işletmeden hiçbir farkı yok. Tek farkı, ayrıca artı nitelikteki farkı eğitim ortamı olarak da öğrencilerimize işbaşı, iş yerinde eğitim imkanı sunmamız. <laughs> Memnunuz. Geleceğin şeflerini yetiştiriyoruz, memnunuz. Ben öğretmen olduğum için her zaman daha kendilerini geliştirmesi adına 100 değil 99 veririm. Personel çok memnun. Bu kadar hijyenik, steril bir ortamda yemek yedikleri için çok memnunlar. Öğrencilerin böyle bir şeye katkı sağlamasından dolayı da ayrıca memnun olduklarını söylüyorlar.
Haydi kızlar, yemek zamanı geliyor, acele edelim. Herkes tezgah başına.
Vallahi biz artık buranın müdavimi olduk. Yani Kadayıfçıoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz kurulduğu günden beri, yemekhanemizi açtığı günden beri birbirinden güzel, lezzetli yemeklere, damak tadımıza uygun yemeklerle bizi buraya aşina etti. Her gün birbirinden farklı yemek menüsüyle çıkaran ustasından çalışan öğrencimize kadar, okul müdürüne kadar, öğretmenlerimize kadar hepsine teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Onu baştan söyledim. Restoranlarda bu kalitede, bu lezzette yemeği bulmak çok zor. Belki farklı restoranlarda bu lezzette yemek bulabilirsin ama bu kadar temiz, hijyenik ortamda bu kadar lezzetli yemek İstanbul'un birçok yerinde bulmak zor. Tabii işin güzelliği o. Yani burada yiyecek içecek hizmetleri bölümündeki öğrencilerimizin el lezzetlerini, el emeklerini bizlere sunmaları ayrı bir güzellik. Hem mesleğinde ilerleme sağlarken, mesleğini daha başlangıçta öğrenmeye çalışırken bu yavrularımız Aynı zamanda da hükümet konağımızda çalışan yüzün üzerindeki personelimize bu lezzetleri tattırıyorlar. O da işin ayrı bir güzelliği.
Güzel, ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. <laughs> Güzel. Yani. Güzel.
Yemekler güzel. Ustamız güzel yani. Eli lezzetli. Evet, öğrenciler de yemekleri güzel yapıyor. Tatlı yapıyorlar onlar. Ha, yiyoruz. 2 sene oldu aşağı yukarı. Herhangi bir şikayetimiz yok. Hijyen güzel, evet. Dışarıda yemektense burası her zaman için yemeğimiz daha iyi yani daha güzel.
Güzel. Bu yemeği seviyorum. Çok beğeniyorum. Ellerinize sağlık. Yemekleriniz harika olmuş.
Gibi temiz, güler yüzlüler. Memnunuz. Her şeyden çok memnunum. Çok temizler, lezzetli, güzel. Her şeylerden memnunuz.
Evet, çok lezzetli.
Yok, geldiğimde öğrendim zaten ama harikalar yani.
Tamam kes.